Tek Ulaş Hareket Amirliği diyor abi, Tek Ulaş.
Tamam. Evet. Değerli Tekirdağlılar, Süleymanpaşalılar, garaja yani terminale, yeni terminale gidecek olan insanlarımıza bir duyuru yapmak istiyorum buradan. Tek Ulaş'ın şehir içi otobüsleri 9 numara. Yalnız 9 numara yolcularını garajın karşısındaki yol üzerinde indiriyor. 10, 17, 18 terminalin içerisine kadar gidiyor. 20 numara Kumbağ aktarmalı. Kumbağ'dan gelen 20 numara o da direkt garajın içerisine giriyor. Evet, bunu da bilgilendirme yapmak istedik. Yani 9 numara, 10 numara, 17 numara, 18 numara ve 20 numara. Yeni terminale gidecek olan Tek Ulaş'ın otobüsleri, şehir içi otobüsler. Bilgilerinize sunuyorum. Evet.